Merhaba hanımefendiler, beyefendiler. Carrefoursa marketlerinde Eylül'ün on yedisinden otuzuna kadar, yani ay sonuna kadar hangi ürünler var? Dikkatlice izleyelim. Büyük indirimler var arkadaşlar. Sek marka otuz iki inç uydu alıcılı L E D televizyon bin elli lira. Kumtel'den mini şömine ısıtıcı yüz altmış lira. Evet, ısıtıcılar geldi arkadaşlar. Kumtel'den fanlı ısıtıcı küçük boy doksan lira. Arzum'dan Olivia ütü yüz kırk lira. Simfer'den otuz dört litre mini fırın üç yüz liraya düştü arkadaşlar fiyatı. Brown'dan epilatör yüz seksen lira. Arzum'dan Ikona saç kurutma makinesi beyaz renkli makina yüz yirmi lira. Arnica'dan Alize mini saç kurutma makinesi, bu da beyaz renkli, seksen lira. Sinbo'dan elektrikli cezve kırk lira, kolu ayrılabiliyor arkadaşlar. Sinbo'dan çay seti yüz altmış lira. Sinbo'dan çelik su ısıtıcı kablosuz doksan lira. Everest Everypad kırmızı tablet beş yüz liraya düştü. Everest'in askı aparatı, televizyon asma aparatı arkadaşlar elli dört lira. Goldmaster'dan My Cafe kahve filtre makinesi iki yüz otuz lira. Arzum'dan Hypermix el blender seti iki yüz seksen lira. Lav bölmeli ızgara tava geliyor. Çok isteniyordu arkadaşlar. yirmi altıya otuz iki santim yüz on liraya şu anda Carrefoursa marketlerinde var. Ay sonuna kadar olacak arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Fiyatı yüz on lira. Mehtap'tan üçlü tava seti on sekiz, yirmi iki, yirmi altı santim ebatlarında farklı farklı renklerde kırk beş liraya Carrefour marketlerde var. Has Cevher'den yirmi iki on iki santim tencere. Ezik kulplu cam kapaklı tencere arkadaşlar. kırk beş lira. Home Perfect Kuzey mini tencere çeşitleri de iki tane ayrı ayrı tencere var arkadaşlar. Ebatları on sekiz santim on dört santim. Fiyatı ise otuz lira. Yonca on sekiz parça çatal kaşık bıçak seti yetmiş lira. Kütahya porselenden Leonberg yemek seti on sekiz parça yüz lira. Kütahya porselenden Adler kahve fincan takımı on iki parça elli beş lira. Paşabahçe galon şişeler üç litre şişe on dört lira. Sürahi şişe vidalı kapaklı bir nokta dört litre on üç lira. Paşabahçe ince belli çay bardakları altısı bir arada on yedi lira.
Paşabahçe borcam kare set ikili elli beş lira. Paşabahçe Kitchen kavanoz bin seksen beş cc'lik kavanoz yirmi iki lira arkadaşlar. Paşabahçe tekli kupa bardaklar dört lira. Üçlü taze gıda saklama filesi on beş lira. Peki nasıl kullanılıyor bu? Bakın bu resimde görünüyor. Böyle gıdaları yerleştirip buzdolabına koyuyorsunuz. Fiyatı on beş lira. Borcam güveç kabı on yedi lira. Paşabahçe Toros su bardağı altılı sekiz lira. Keramikadan kayık tabaklar on lira. Tivoli Diamante servis gereçleri yirmi beş lira. Tivoli silikon çırpıcı, spatula ve fırça on beş lira. Loft denim pantolon, kot pantolon arkadaşlar doksan lira. M B B kadın pijama takımları kısa kollu altmış lira. Loft uzun kollu tişörtler small'dan X X large'a kadar kırk lira. Biyeli yelekler small'dan X X large'a kadar doksan lira. Exuma tayt çeşitleri altmış lira. Aqua di Polo saat çeşitleri bir alana bir bedava kampanyasıyla altmış lira. Loft sweatshirt small'dan X X large'a kadar seksen lira. Kadın pamuklu viskonlu gecelikler small'dan X large'a kadar elli lira. Tek kişilik nevresim takımları yetmiş lira. Çift kişilik nevresim takımları seksen lira. Klozet takımı iki parça elli lira. Bambu yastıklar elli lira. Pike bornozlar kırk lira. İşte bu ürünlerin hepsi arkadaşlar Carrefour marketlerde Eylül'ün on yedisinden otuzuna kadar sizlerle arkadaşlar. Hepinize hayırlı, sağlıklı günler dilerken lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu benim için çok önemli. Hepinize hayırlı günler diliyorum.